Çalışıp çalışmadığını bilmiyorsun ama.
Herhalde çalışıyor. O biraz sıkıntılı da.
Şu
O çalışıyor. Al abi şunu.
beş lira.
He, beş.
beş T L.
beş T L.
Al ikisini on lira ver. İkisini birbirine, bir tanesi çalışıyor ama hangisi bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi size Mühye Bit Pazarı'ndan almış olduğumuz malzemeleri kısaca tanıtacağım. Bunları aldım. Ee, bildiğiniz gibi Mühye Bit Pazarı'nın videolarını çekiyoruz. Orada da denk geldiğimiz zaman ufak tefek malzemeleri alıyoruz. İhtiyaca yönelik değil ama fiyatını gördüğümüz zaman şaşırdığımız malzemeleri alıyoruz. Şimdi bunu ütüyle başlayacağız. Bu ütüyü aldım arkadaşlar. Bu ütüyü alırken videosu da var. Ee, aldığım malzemelerin bazılarının videosu denk geldi. Onları da sonra ekleyeceğim. Bu ütüyü fişi için aldım. Fişini kullanırım diye aldım. Fiyatını sordum. beş T L dedi. Belki çalışır dedim. Aldım. Normal fiyatı bin sekiz yüz elli lira. Eve geldim. Taktık fişe. Ve çalıştı. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. beş T L'ye aldığımız ütü çalışıyor. Mühye Bit Pazarı'ndan. Bu hoparlörlerden mi beş lira?
H P iki beş.
otuza alırım.
kırk beşten aşağı vermem.
Kaç?
kırk beşten aşağı vermem.
otuza alırım.
Ben de kırk beşten aşağı vermem.
Biz de elliye satarız.
Aynen öyle.
Senin dediğin fiyatı da biz satarız.
on lira, on lira, on lira. Çifttir. Tane beş lira gelecek, on lira öyle.
Şimdi bunun iki tanesi bir tane ama.
Parça beş lira abi, ikisi on lira. kırk lira.
Bu hoparlörleri aldım. Bu güç kaynağı olmadan çalışan bir hoparlör, çift hoparlör. Telefon girişi var. Aynı zamanda P C'ye takılıyor. Bunu da beş T L'ye aldım arkadaşlar. Bunun da e, alırken videosu denk geldi. Bunun videosunu da ekleyeceğim. Pazarlık ederken, takarken beş T L'ye aldım arkadaşlar. Video çekmek için gezerken bu testere denk geldi. Bu testere değişiyor. Buradan çıkartıyorsunuz. Diğer e, aparatlarını takıyorsunuz. Her ebatta, her boyda testeresi var. Aynı zamanda şunun üst tarafı çıkıyor, bıçak oluyor. Bunun fiyatı on beş T L'ye aldım. Fakat şu Türkiye'de yok arkadaşlar. Herhangi bir satış e, yerlerinde yok. Üzerindeki şeyden baktığında Amerika'da satılıyor. Yabancı devletlerde satılıyor. Bunun fiyatı da kırk dokuz dolar arkadaşlar. Bunu on beş T L'ye aldım. kırk dokuz dolardı. Yani Türkiye'de satılmıyor bu.
Gördüğünüz et tavası döküm saç. Cam kapağı var. Hiç kullanılmamış. Kullansa zaten buralardan belli olurdu. Buna da yirmi beş T L verdim arkadaşlar. yirmi beş T L'ye aldım. Sadece kapağı seksen doksan T L. Bu da mangal kömürü değil, nargile kömürü arkadaşlar. Nargile kömürünün, e, nargile içenler varsa biliyordur. Nargile kömürü bir kilosu yetmiş T L. Bunu da on T L'ye aldım. Üstünden birkaç tanesi alınmış. Yani bir kiloya yakın. Az kullanılmış. yetmiş T L. Biz bunu on T L'ye aldık. Aynı yerde tekrar nargile altlığım kırılmıştı. O nargile altlığını gördüm tek olarak. Bunu aldım. Bunu da beş T L'ye aldım arkadaşlar. Orada nargile üstü de vardı. O da beş T L'ydi ama onu almadım. Sadece bunun ikisini aldım. beş T L, on T L, on beş T L. Yani bu nargile altlığı da var. kırk elli T L var. İkisi yüz on yüz yirmi T L yapıyordu. on beş T L almış olduk. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum ama sosyal medyada bazı içeriklerde izlerken denk geliyordu. Bunun da fiyatını sordum. Buna da beş T L dediler. Bunu da aldım. Hiçbir sıkıntısı yok. Denedik. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. beş T L. Buna da beş T L verdim. Hiçbir sıkıntısı yok. Sıfır ayarında. Belki de hiç kullanılmamış bir malzeme. Bunun fiyatı da seksen doksan yüz civarında araştırdım. Adaptör lazımdı akvaryum için. dokuz volt bir adaptör denk geldi. Yine bunu da beş T L'ye aldım. dokuz volt hiç kullanılmamış. Normalde bunun fiyatı sordum. Yani orada denk gelmeden önce sormuştum. Bunun fiyatına otuz beş kırk T L diyenler oldu. Onlar da yedi volt, beş volttu. Bu dokuz volt. Bunu da beş T L'ye aldık arkadaşlar.
Abi sağlam kayış bak ha. Vermezler o fiyatı.
Usta. Usta.
Bundan millet ekmek yesin, anasını satayım, milletin ağzı.
Aa, ben seni göremiyorum. Bağırıyorum bağırıyorum. Ya bak ben sana çöp oturuyorum. Duymuyor ki. Otur. Ya sür abi.
Kaç lira bisikletler abi?
Neredesin sen ya? <laughs>
Adamın kızına kadar varsın ya.
Bisikletler ne kadar?
Bisikletler değişiyor abi fiyatları ya. Mesela bak sabahleyin şunları aldım ha.
Şu beyaz mesela şu.
üç yüz liradan aldım ha. iki yüz elli bozuk.
Hmm.
Ben de sağlam iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, bir tane yedi yüz elli, öbürü beş yüz.
Şu beyaz.
O beyaz yapılacak abi. yedi yüz elli lira alüminyum gözlü üç vites. İstersen haftaya getiririm sana ya da istiyorsan yarın pazartesi günü gel al. Kaç lira? Aferin yedi yüz elli.
Beyaz olan.
Bu alüminyum komple alüminyum. Sadece sele bak ön maşa bir de arka göbek var ya. Bir de park ayağı. Üçü demir. Geri yanı hep alüminyum.
Hmm. Değişik set.
Çok keyiflidir onu sürmesi. Sağlık Bakanlığı dağıtır bisikletler var ya.
Hmm.
O. üç dört bin lira falan. Ben onları yurtlardan alıyorum normalde. Bunu burada birimden aldım da. Yurtlardan alıyorum onu ben ihaleyle müdürlerden böyle şey giriyorum. on on beş tane bazen alıyorum. Yapıyorum. Güzel.
Bisikletler ne kadar abi? Bisikletler. Bisiklet. Baştaki.